Safiye! Rumeli'nin düşmanı Osman Aga'nın şişmanı. Neredesin kız? Ah, bahçede.
Ya Dilek beni day... Aşkım bir sinema falan gitsek, ne bileyim yani dışarıda falan dolaşsak ya, hep bahçede buluşuyoruz ya. Şu ağaçlar, çavuşlar var ya, bizden daha şanslı. Hep dışarıda keyif çekiyorlar ya.
Ama o bayanla ben sinemaya gelemem ki. Bak yolda babama falan rastlarız, öldürür bizi.
O da var ya. Hayır havada o da var ya. Hayır havada o.
Baba!
Yakaladım sizi kara kızım.
Osman Baba. Vallahi Osman Baba ne olur vurma. Bak teslim oldum.
Olsun, gene de öldüreceğim seni.
Baba dur, ne olur yapma.
Çekil kız çömez. Yürü.
Nereye?
Öldüreceğim ya seni.
Peki.
Ha, yürü bakalım.
Baba! Allah aşkına baba, indir şu silahını ya. Bak elinden bir kaza çıkacak.
Ne kazası be, bilerek öldüreceğim bunu.
Vallahi Osman Baba ne olur öldürme beni ya.
Öldüreceğim kara kızdan, hem de self servis öldüreceğim yani.
Self servis derken Osman Baba?
Yani kendin pişir kendin ye gibi. Kendi mezarını kazacaksın yani.
Anlaşıldı baba.
İstop! Al bakayım şu kazmayı.
Heh.
Al bakayım şu kazmayı.
Ya Osman Baba şaka mı bu ya? Vallahi şakası hiç komik değil ha.
Bak şaka yapar gibi bir durumun var mı benim? Kaz bakalım hadi.
Anne! Anne babam o bayanı öldürecek. Şimdi de mezarını kazdırıyor.
Aa Osman! Sen ne yaparsın be Osman? Kafayı mı tırlattın sen?
Rumeli'nin düşmanı. Sen bu işe karışma. Vallahi billahi toplu kat.
Ya yardım edin komşular! Ay, ay, baba
Dur Dilek!
İşim var be çocuğum. İşe gideceğim ben yani.
Tamam baba.
Hadi kalk.
Yardım edin! Yardım edin, babamı ben öldürecek! Ah!
Dilek ne yapıyorsun kızım? Delirdin mi? Ezdireceğim mi kendini? Ya Osman Aga zaten yarım vardı. O da mı gitti?
Sen karışma.
Ne demek sen karışma Osman Aga'ya? Sen burada Cuma'yı öldürüp buraya gömeceksin. Ben de diyeceğim ki bana ne Osman Aga'ya, ne yaparsan yap diyeceğim, öyle mi? Olur mu öyle şey canım? Karışırım tabii.
Vallahi ruhunu...